Başlıyoruz. Bu alanda olsun.
Hı hı.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve ibdalü lami mimen lügatun himyeriyetun. Lami mime bedel etme. Tamam. Yani el yerine em demek. Bu da Himyerilerin lügatidir. Yani bazen lam-ı tarif mime kalp edilir. Onların lügatinde onlar öyle okuyorlar. Çin yani şarih. Lügatu himyer. Himyerilerin lügatı ibdalu lami el mime. Eldeki lami mime bedel etmektir. Yani onu mime dönüştürmektir. Onlar el yerine em diyorlar. Fakat tekelleme nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de konuşmuştur. Lügatin onların lügatleriyle. Ama İzkale dediği zaman leyse minel birrim siyamu fi sefer. Yani leyse minel birri as-siyamu fi sefer. Asli budur. Yani sevap değildir seferdeki oruç. Bu sünnet oruçla ilgili alimler diyorlar. Yani yoksa farz oruç ve entasumu hayrun lekum. Seferde de olsanız tutmak daha hayırlıdır. Yani birisi gelmiş ona demiş eminen birrim siyamu fi sefer. Himyerlerden birisi. Seferdeki oruç sevap mı? Resulullah demiş, o da onun lügatiyle cevap vermiş. Leyse minen birrim siyamu fi sefer. Tamam, yani leyse minel birri es-siyamu fi sefer. Asli bu. Ve aleyh kavlu şair, şair sözü bunun üzerine gelmiş. Zâke halili ve zû yuvasiluni yermi verai bi em sehmin ve em selime. Zâke halili, o benim dostumdur. Ve zû yuvasiluni, yani ellezî yuvasiluni, yani benimle şey edendir. Bana başvurandır, benim yanıma gelip gidendir. Yermi verai, ama arkamda da atıyor bana bim sehmi, bis sehmi ve selime. Yani sehm ok, selime taşlarla bana atıyor. Yani benim aleyhime konuşuyor. Bak burada bim sehmi. Bil asas, yani tabi elflam şemsiye olduğu için bis sehmi okunacaktı ama orada da elflam var. Ve selime, vem selime. Bim sehmi, vem selime. Ama onların lügati üzerine gelmiş. Himyeriler. Vel mudafu ila vahidin mimma zükire. Marifelerden birisi, bu söylemiş olduğumuz marifelerden birisine idafe olan da marifedir. Yani demire, ism işarete, musulata, elflamla marife olana, aleme, anlaşıldı mı? Ve huve peki rütbesi nasıldır? Diğerlerinin rütbesini anladık. İlk hangisi ise dedik en fazla marife odur. Diğeri ondan bir sonradır. Diğeri ondan bir sonradır. Peki bunun rütbesi nasıl olacak? Dedi ve huve bihasebi ma yudafu ileyhi. İdafe edildiği isme göre olacak durumu.
Yani mesela damire aleme idafe olduysa alem rütbesinde olacak. İsim işarete idafe olduysa isim işaretin rütbesinde olacak. İllel mudafe ila damir fekel alem. Ancak damire idafe olan o alem rütbesindedir. Bunu niye diyor İbn-i Hişam? Zaten diyecek şerhte. Diyor çünkü damire idafe olan bazen aleme sıfat oluyor. Martu bizeydin gulamike. Bizeydin onun sıfatı da mesela gulamike. Gulamike eğer damir rütbesinde olsaydı sıfat mevsuftan daha marife olacaktı. Çünkü normalden damir alemden daha marifedir. Onun için diyor damire idafe olan alemin rütbesindedir. النوع السادس مما خر من المعارف ما أضيف إلى واحد من الخمسة المذكورة. Marifelerin altıncısı bu zikredilen beş marifelerden birisine idafe edilendir. Anlaşıldı mı? Nahu gulami bu da idafe olmuş. Ve gulamu hada ismu işareti idafe olmuş. Ve gulamu lezî fidari mevsula ve gulamu el kadi etlama idafe olmuş. Anlaşıldı mı? Ve rütbetuhu bunun rütbesi fi tarifi tarifte ke rütbeti ma udife ileyhi. İzafe edildiği ismin rütbesi gibidir. Yani onun rütbesindedir. Anlaşılıyor mu? Yani fel mudafu ilel alemi fi rütbetil alem. Mesela aleme izafe olan alem mertebesindedir. Vel mudaf ilel işaret fi rütbetil işareti. İşarete izafe edilen işaretin mertebesindedir. Ve kezel baki. İllel mudafe ilel mudmer feleyse fi rütbetil mudmer. Ve innema huve fi rütbetil alem. Ancak damire izafe olan o damirin değil, alemin evet. Ve delilu ala zalike. Buna delil yani bunu nereden çıkarıyoruz? Tabi diyoruz ya bu kaideler hepsi Arap sözlerinden çıkartılmıştır. Diyor buna delil enneke tekul martu bizeyn sahibi. Bir bakıyoruz Araplar damire idafa olan bir şeyi aleme sıfat yapıyorlar. Mesela martu bizeyn sahibike damire idafa olan ama zeyde sıfat olmuş. Yani fetasifil aleme bil ismi mudaf ilel mudaf. Sen de yani Araplar kullandıkları gibi kullandığında alemi damire idafe edilen bir isimle vasıflandırıyorsun. Öyle değil mi? Felev kana fi rütbetil mudmer, eğer damirin rütbesinde olsaydı lekân sıfetu arafı minel mevsuf. O zaman sıfat ve zâlike lâ yecuzu alâ sahih. Bu da sahih göre caiz değildir. Anlaşıldı mı? Nereye geldik? Bab. Yani hâzâ bab. El mübtede'u vel haberu merfu'an. Mübteda ve haber ikisi merfu'dur. Merfu'an ikisinin haberidir. Yani zaten haber ona atıftır. Ke Allahu Rabbuna. Bak Allahu mübtedadır, Rabbuna haberdir, nam dafileydir. Ve Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyuna. Anlaşıldı mı? El mübtede'u, mübteda huvel ismül mücerredu anil amil lafziyeti. Lafzi amillerden soyutulmuş bir isimdir. Lafzi amillerden. Demek ki manevi zaten kendi amili manevidir. Lil isnad bir de isnad için. Yani sadece lafzi amillerden mücerred olması yeterli değil. Bir de isnad için olacak o amillerden mücerred olması. Yani ona bir şey isnad edilecek. Bir şey ona isnad edilecek. Mesela haber gibi.
Fel ismu, isim dediği zaman cinsun. Bu bir cinstir. Tariflerde cinsler kapsayıcıdır, faslar çıkarıcıdır. Diyor isim cinstir. Yeşmelu as-sarihe. Sarihi de kapsar. Kezeydun fi nahvi zeydun kaim. Mesela zeydun kaimdeki Zeyd gibi. İsmi sarihtir, açık isim. Vel muevvele, muevvele de şamil gelir. Bunu da kapsar. Fi nahvi ve entasumu hayrun lekum. Mesela entasumu müftedadır ama ismi sarih değildir, ismi muevveldir. Yani tasumu siyamukum, siyamukum tevilindedir. Ya savmukum ya siyamukum. Anlaşıldı mı? Ve fi kavli Teala ve entasumu hayrun lekum. Oruç tutmanız siz için daha hayırlıdır. Entasumu mazhar tevilinden müftedadır. Hayrun haberidir. Lekum carmış hayrun müteallaktır. Anlaşılıyor mu? Bak fe innehu mübtedaün. Burada entasumu mübtedadır. Muhberun anhu bi hayrin. Hayrinle ona haber edilmiş. Ve herece bil mücerredi dedik. Mücerred isim. Onunla çıktı. Nahu Zeydun fi kâne Zeydun alim. Kâne Zeydun alimdeki Zeyd'in çıktı. Çünkü o mücerred mi? He? Niye mücerred değil? Yok kâne yok başında. Kâne faali naksı kâne var. Mücerred değil. Ve innehu lem yetecerred an amil lafziyeti. Bu lafzı amillerde mücerred olmamış. Ve nahu zâlike fil adedi. Anlaştı mı? Ve bunun benzeri mesela adede diyorsun vahid, itnan, telâfe, 1, 2, 3, 4. Anlaşıldı mı? Bak fe inna tecerredet. Onlar mücerreddir. Anlaşılıyor mu? Lakin la isnade fiha. Burada bir eksiklik yok mu? Ondan önce bak. Bak dedi ve harece bil mücerredi nahu Zeydun fi kana Zeydun alime. Fe innehu lem yetecerred anil avamil lafziyeti. Diyecek ve nahu kavli bu mücerreddir. Yani mücerred lafzı amilede mücerred olacak dedik mi o çıktı. Olmuyor, tutmuyor. Ve nahu kavlike fil adedi
واحد اثنان ثلاثة.
o zaman diyecek ve bil isnadi bak ve bil isnadi nahu kavlike fil adedi vahid itnani selase. Öyle demesi lazım. Yani ve harece bil isnadi. Burada bir eksiklik var. Doğru. Nüshalara bakın olmuyor. Bak ve harece bil mücerredi tamam kana Zeydun alim için mücerred değildir. Ve bil isnadi diyecek. İsnadla çıktı. Nahu kavlike fil adedi diyecek. Nahu kavlike fil adedi vahid itnan selase. Niye bunlar isnadla çıktı? Çünkü bunlar mücerreddir. Bunların şey yok ki bunlarda. Amil var mı? Vahid yok. İtnani yok. Anlaşıldı mı? Ama isnad yok bunlarda. İsnad olmadığı için yine bunlar müfteda olmaz. Burada eksiklik var.
Hurice eklemişiz biz oraya Zeydan.
He?
Hurice. Hurice.
Okumuşsun sen.
Ya da artık harace.
Sen bir Fars'tan okumuştun büyük ihtimal.
Ben de kesin okumamışsın bunu. Bak ben üstüme atma bunu.
Böyle. Ma. Böyle.
Şimdi bak diyor mücerredle bunlar çıktı. Ve harece. Harece zaten lazımıdır. Hurice denilmez. Zaten harece lazımıdır.
Böyle.
Bak. Ve harece bil mücerredi bunlar. Tamam. Çünkü hani diyor mücerred değildir.
Hı hı.
Dolayısıyla mücerred dedik mi dedik ki mübteda mücerred olacak, bu çıktı. Mübteda olamaz. Niye? Bu zaten diyor. Fe inne lem yetecerren an lamil lafziyeti. Şimdi lafzı amilede mücerred kana var başında.
Tamam.
Ve bil isnadi diyecek. Yani ve harece bizim oraya atf olarak. Ve bil isnadi nahu kavlike fil adedi diyecek. Bak bu şekilde de güzel değil. Diyecek ve bil isnadi yani ve harece bil isnadi nahu kavlike fil adedi vahid ithnan thelâthe.
Hı hı.
Peki niye bunlar çıktı? Çünkü fe inneha tecerredet lakin la istede fiha. Anlaşıldı mı? Böyle diyecek yani. Bu başka doğrusu olmaz. Ama yani kelimeler farklı olur ama mana bu. Tamam. Buna bakacaksınız. İki nüsha bir mi? Sende de öyle mi yazıyor?
Mesela amca.
Başka baba hala bu nüshayı aç. İşaret belki o zaten o işaret var ya belki oradadır. Ben. Elhamdülillah. Nabini. Haydi. Yok pel ne kalibe pel kalibe. Tel mübteda. Kabda. فإنه لم يتجاوز ونقل هذا وخرج بالجلد مع زيد فقال يعني yanlış. Tamam. Evet. Yanlış. Tamam. Bitti. Ve dekhala tahta kavlen isnad dedik isnad için olacak. Onun altına girdi. Ma idâ kâle mübteda müstende ileyhi ma ba'dehu. İster mübteda. Ma ba'di ona isnad olsun. Öyle değil mi? Bazen mübteda müstende ileyhi olur. Nahu zeydun kaimun. Öyle değil mi? Zeyd mübteda kaimun haber. Kaimun ona isnad olmuş. Ve ma idâ kâle mübteda müstenden lema ba'dehu. Bir de isnad am demişiz ya. Yani hem isnadla bunlar çıktı. Vahid isnad selase çıktı. Hem de isnad da genel olduğu için mübtedan her iki kısmı da altına girdi. Demedi. Mesela dedik mübteda huvel ismül mücerred. Demedik el müsnedu ileyhi. Dedik isnad için. İster bir şey ona isnad olsun, o mübtedan birinci kısmı. Müsned ileyhi olan mübteda var ya zeydun kaimun. İster mübteda bir şey isnad olsun.
Mübtedanın ikinci kısmı. Bazen mübteda sıfat geliyordu, ona faal ya da nabi faal geliyordu, onda iktifa ediyordu ya. Mesela nahu akaimun Zeydani. Hemze istifham kaimde Zeydani faal haber yerinedir. Bu kısım mübtedayı da altına aldı. Lil isnadi dediğimiz için. Yani müsnedüleyhi demediğimiz için. Anlaşıldı mı? Vel haberu haber huvel müsnedüllezi o müsned ki tetimu bihi ma'al mübtedi faydetu. Mübteda ile birlikte onunla bir fayda hasıl oluyor. Tamam oluyor. Feherece bi kavlel müsned dedi haber müsneddir. El fail bu fail çıktı. Hangi fail? O kaim Zeydani. Bak Zeydani. Hemze istifham kaimde de Zeydani fail. O da mübteda ile beraberdir Zeydani. Ama şey değildir. Müsned değildir. Müsned ileyhidir buradaki bu ikinci kısım mübteda ile gelen o fail ve nabi fail oldukları için yani ism failde faildir, ism mef'ulde nabi faildir. Onlar müsned ileyhidir. Bak fe innehu bu Zeydani ve in temmet bihi ma'al mübtedei el faide mübteda ile beraber yani bir mübteda ile beraber fayda ona tam olmuş lakin o müsned ileyhi. O Zeydani müsned ileyhidir. La müsned müsned değildir. Biz dedik haber müsned olacak o zaman bu çıktı. Ve bi kavli ma'al mübtedei dedi. Nahu kâme fi kavlike kâme Zeyd. Burada da bak. Tamam Zeyd'ün müsned ileyhidir. Yani haber kâme de müsneddir. El müsnedüllezi kâme el müsnedudur. Ama tetimu bil faydetudur ama al mübtedei değil burada. Kâme fiildir, Zeyd faildir. Mübteda ile beraber değil ki zaten ma'al mübtedei dedik mi bu çıktı. Bu kâme çıktı yani tamam müsneddir ama mübteda ile beraber değildir. Dolayısıyla haber değil. Kâme fiildir, Zeyd faildir. Ve hukmul mübtedei vel haberi er-raf'u. Mübtedan haberin hükmü öyledir. Öyle değil. Bu amilleri de manevidir. Yani lafzı amillerden boş olmaları onları raf yapmıştır. Tamam. Ne kadar okuduk? Ve mübteda nekire. Orada duruyoruz o zaman. Tamam. O şeye bakın. Söyledik o.